Aygaz Euro L P G'li olarak her zaman benzinli arkadaşların yanında olmuşumdur.
Ha? Nasıl ya?
Hayatın zorlu virajlarında, inişli çıkışlı yollarında, arkadaşlarımla yan yana, omuz omuzayken onlara hep aynı şeyi söylerim. Aygaz Euro L P G. Yani lütfen peşimden gel. <laughs>
Otogazda yüksek performans için her zaman Aygaz Euro L P G.
Farlarıma inanamıyorum. Herkes Aygaz Euro L P G almaya gelmiş. Niye her şeyi en son ben öğreniyorum ya?
Aygaz Euro L P G. Yani lütfen.
Kenan gümbür gümbür geliyoruz değil mi? Kenan şarkının mesajı nedir? Yok artık. Bir Kenan vardı.
Kenan ilk defa mı Eurovision'a katılıyorsun?
Kenan neden Finlandiya?
Canın mı sıkıldı? Turkcell'ime gir, binlerce içerikten biri mutlaka sıkıntını giderir. Hadi gol indir, herkesi eğlendir.
Evet arkadaşlar siz de buyurun. Çekinmeyin gelin. <laughs>
Cebe gol geldi, sıkıntı gitti. Turkcell geldi, sıkıntı gitti.
Turkcell Süper Lig golleri Avea'dan kontör deryası. Sen de Avea'da ol, yüz ya da yüz elli kontör yükle, iki yüz dakika hediye kazan. iki yüz elli kontör yükle, beş yüz dakika hediye kazan. Hemen Avea'da ol, yoksa kaçan fırsat büyük.
Tebrikler, ikiziniz oldu. Ticaretin ve ailenizin kahramanı yeni Renault Kangoo.
Fırsatı buldu. Arçelik'ten Lig T V fırsatı. seksen iki ekran ve üzeri L C D T V alana Digiturk uyumlu Arçelik uydu alıcısı hediye. Ayrıca Lig T V ayda sadece on dokuz doksan Y T L'ye. Üstelik Türkiye'nin her yerinde ücretsiz kurulum avantajıyla.